Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Kasım ayı yaklaşıyor. Aile destek yardımı ile ilgili harika bir bilgi var. Bilginiz olsun. Ee, güzel gelişmeler var. Artı aile destek Kasım ödemeleriyle ilgili sizlere detaylı bilgi aktaracağım. Aile destek yardım paraları ile ilgili resmi açıklamalar var arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. Bu arada sizler de birçok sosyal yardım almak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Gelin şimdi bugünkü son dakika aile destek paraları ile ilgili video içeriğimizde resmi kaynaktan nasıl bir açıklama yapılmış hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar, her zaman videolarımda iletiyorum. Bizler kanalımızda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sitesi üzerinden bilgileri aktarıyoruz. aile nokta gov nokta tr'den sizler de birçok bilgiye erişebilirsiniz. Bugün sizlere öncelikle aile destek yardım paraları ile ilgili detaylı bilgi vereceğim site üzerinden. Biliyorsunuz en son kırk milyar liraya aile destek programı yükseltildi. Şimdi en çok aldığım sorulardan biri, e, biz bu yardımları neden E-Devlet üzerinde hala zamlı göremiyoruz? Zamlı yatmayacak mı diye. Şurayı size göstereyim. Bu arada burası Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sitesinden resmi bakanın açıklamasının bilgileri. Şimdi en son açıklamada bakan şurayı şöyle vurguluyum. E, Derya Yanık işte başvurularınızı E-Devlet'ten yapabileceğinizi ya da sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına giderek e, başvuru yapabilirsiniz dedi ve en sonunda Kasım ayı ödemelerini e, bu ödemelerin yani zamlı tutarların Kasım ayı ödemelerine yansıtılacağını belirtmişti. Arkadaşlar ikinci en çok sorulan sorulardan biri de çocuk desteği bileşeni ile e, elektrik tüketim desteği. Bu iki yardım aile destek yardımı alan ailelere otomatik verilecek. Herhangi bir başvuru yapmanıza gerek yok. Fakat Kasım ödemeleriyle beraber otomatik mi yatacak? O şu an net değil. Kesin otomatik alacaksınız ama e, Kasım ayında ödemelere yansırsa direkt E-Devlet'te göreceğiz. İkinci olarak da zamlı e, fiyatı yine soruyorsunuz. Arkadaşlar bu e, zamlı fiyatlarda dört yüz elli ile altı yüz T L'ydi eski dön, e, ödemeler. Yeni zamlı tutar sekiz yüz elli ile bin iki yüz elli T L oldu. Bu arada biz bu zamlı tutar için biliyorsunuz hep beraber bir tak oluşturmuştuk. Aile destek parası dört yüz elli ve altı yüz T L yetmiyor. Lütfen bunu yükseltelim diye. Yine zamlı fiyatta beraber e, gündem oluşturmuştuk. Arkadaşlar şimdi en önemli konulardan biri de bu arada harika bir içerik var. Onu da şimdi şuradan gösterdim ama detayını anlatayım. E, biliyorsunuz ben kanalımda her zaman resmi sitelerden, e, resmi ağızlardan bilgi veriyorum. En önemli takip edeceğimiz kişilerden biri de e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürü Mehmet Demircioğlu. Birçok yardım içeriklerini açıklayan kişilerden biri de Mehmet Demircioğlu'dur.
E, biliyorsunuz biz kanalımızda şöyle bir gündem oluşturmak istedik. Maaş olması için çalışıyoruz ve gündem oluşturmaya çalışıyoruz. E, şöyle bir duyuru açıkladı. E, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Genel Müdürü Mehmet Demircioğlu. Arkadaşlar bu program biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bir kabine toplantısında açıklanmıştı. Aile Destek Yardım programımızı başlattık diye. Bu program görüyorsunuz şurada şöyle göstereyim. Keşfet işareti var. Lütfen yorumlarda keşfet işaretini kullanın. Gündem oluyoruz çünkü. Bu Türkiye Aile Destek Programı her gün daha da güçlendirmekteyiz diye bu ödül aldı ve bu ödül şu: dünya genelinde kapsayıcı bir program e, haline getirildi. Yani bu aile destek programı dünyada örnek alınan yardımlar arasına girdi. Eğer biz bu yardımı e, bu şekilde devam edersek arkadaşlar inşallah maaş olması için çabalayacağız. Yine gündem oluşturmaya çalışacağız. Artı bu aile destek yardımı ile ilgili e, Mehmet Demircioğlu şöyle de bir e, afiş paylaştı. İşte burada görüyorsunuz e, çocuk desteği, elektrik tüketim desteği, e, işte bunun dışında aile destek yardımının yanında verilen ödenekler olduğunu da kendisi de yine belirtti. Ödeneklerle ilgili de şunu açıklayacağım. Aile destek yardımı arkadaşlar Kasım'ın bir ile yedisi arasında paralarınızı kontrol edeceksiniz. E, birkaç yorum okudum. E-Devlet üzerinde şu an e, bizler paraları eski fiyatı görüyoruz diye. Arkadaşlar şu an yansıyan bir içerik yok. Kasım itibariyle lütfen güncellemenizi yapın. İkinci e, bir önemli konu da şu. Biliyorsunuz N T V'nin canlı programına Derya Yanık Bakan katılmıştı. Orada üçüncü faz Ekim ödemeleri başladı diye bir bilgi vermişti. Arkadaşlar orada aile destek yardımından bahsedildi ama o paralar şu an birçok kişi yazıyor. Ekim'de hala yatmadı para diye. Öyle bir yatma olmayacak. E, bakan bununla ilgili bir açıklama geldi. Bakanın bahsettiği set yardımlarıymış. Yani o dönemde zaten açıkladıktan bir iki gün sonra set yardımları yatmaya başladı. Yani bizler aile destek yardımını e, bu arada işte yatmaya başladı ya da şu an yatıyor gibi bilgiler artık yok. Kasım'da yatacak arkadaşlar. Bu net bir bilgidir. E, desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E, yeni duyuruları, yeni bilgileri sizlerle paylaşacağım. Aile destek programı inanın güzel yerlere gelecek. Hep beraber maaş olmasını sağlayacağız. Lütfen videolarımızı paylaşırsanız daha fazla sesimizi duyurmuş oluruz. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.